Merhaba arkadaşlar, KriptoMotto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Floki nasıl ve nereden alınır onun hakkında bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle Floki'yi bir inceleyelim. Daha önce Sıfırların Savaşı diye yapmış olduğum videoda Floki'nin detaylı incelemesini yapmıştık ve diğer paralarla karşılaştırmasını yapmıştık. Yine basitçe baktığımızda burada gördüğünüz üzere 10 trilyon maksimum dolaşımı olan bir para. Yine grafiğine baktığımızda günlükte bir hareket yaptı. Dün buradaki hareketin sebebi Elon Musk'ın Santa Floki diye atmış olduğu tweet. Ondan dolayı böyle bir yükseliş yaşadı. Neyse, şöyle geniş açıdan baktığımızda tabii yine bütün çok sıfırlı paralar gibi hemen hemen hepsi aynı noktada yükselmişti ve sonra düşüşe geçmişlerdi. Floki'de de aynı şekilde. Genelde en çok gelen sorulardan birisi bildiğimiz standart borsalarda, en çok bilinen borsalarda olmadığı için nereden alabiliriz oluyor. CMC üzerinden kontrol edebiliriz. CoinMarketCap'ta market kısmına tıkladığımızda o paranın hangi borsalarda listelendiği ve ne kadar hacimle işlem gördüğünü görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere hacimler burada mevcut. 17 milyonluk bir hacim var Gate'de. O zaman ne diyoruz? Gate'den almak mantıklı. İkinci sırada hangisi var? Swaplar mı yoksa başka bir borsa mı derseniz benim açımdan baktığımda ben MEXC'yi öneririm. MEXC de yine dediğim gibi daha önceki videolarımda detaylı şekilde anlattığım gibi Gate seviyesine çıkacak bir borsa. O yüzden MEXC'den de şimdiden yerinizi alıp işlem yapabilirsiniz. Ama tabii şu anda Floki'yi Gate üzerinden almak en mantıklısı. Eğer Gate üyeliğiniz yoksa açıklamalar kısmına bıraktığım indirimli referans linkinden üye olabilirsiniz. Buradan üye olup Gate borsasından işleminizi yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi şu anda fiyatı görebiliyorsunuz. Hacim gayet güzel. Çok rahatlıkla alım satım yapabilirsiniz. Genelde Gate'de bazı paralarda hacim problemi oluyor ama Floki'de böyle bir problem yok arkadaşlar. O yüzden Gate üzerinden almanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Detaylı bilgilendirme için Telegram kanalı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.